Ölüce Mahallesi şu anda Güzelyalı olan köyümüzün 75 civarında şeyi var, hanesi var. Köyümüzün ismi niye değişti? Burada çok kazalar olduğu için insanlar Ölüce isminden korkuyorlardı, rahatsız oluyorlardı. Bunun için de zaten yalı olan, denize kenarı olan bir sahili olan yerimiz Güzel Yalı olarak ismini değiştirme isteği oldu. Karar alındı ve şu anda da Güzel Yalı oldu. İnşallah yapılacak hizmetlerle gerçekten güzel bir yalı olur. İnsanlar huzur, mutluluk içinde yaşarlar. Ölüce ismi yüzyıllardır burada geçmişten beri tarihsel bir isim, yerleşim yeri. Fakat dediğim Ölüce isminden korkulduğu için, biraz da ürküntü olduğu için dolayısıyla ismini değiştirmek zorunda kaldık.